Bok muyum lan ben?
Lan bu ne?
Bana bulaşıyorsun.
İlk kargomuz gelsin. Ya MacBook var ya iPad var içinde.
Yok ya.
Bunu nasıl paketlemişler böyle? Çok sağlam. Paketleyen arkadaşı tebrik ediyorum. Cihazını gerçekten seviyormuş. Açıl lan. Ne zaman açılacak? Evet. İçinden bir iPad 7. nesil çıktı. Bakalım arızasıyla ilgili herhangi bir bilgilendirici not var mı içerisinde? Maalesef bu cihazımız içerisinden de bilgilendirici bir not ya da iletişim bilgileri çıkmadı.
Lan yoksa?
Hadi gel şimdi sahibini bul. İkinci kargomuz gelsin. Küçük bir paket.
Evet.
Davraz'dan gelmiş. Davraz neresi arkadaşlar biliyor musunuz?
Ne bilirim ama.
Evet, bu abimiz şöyle yapayım. Bir sonraki paketimize geçelim arkadaşlar. Bu kargomuz nereden gelmiş? Bismillahirrahmanirrahim. Hakkari Çubuklu. Ama bunu hiç güvenli bir şekilde paketlememişler. Lütfen telefonunuzu bir daha böyle paketlemeyin.
Kardeş memnun oldum da bu böyle bu şekilde olmaz ya.
Lütfen.
Hakkari Çubuklu'dan Fatma Hanım. Merhaba, kolay gelsin. Ben eşimden yeni boşandım ve telefonumu avukata vermem.
Dediğim gibi ben konuşmak istemiyorum. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki hiçbir şey söylemiyorum. Hadi.